Ay ne zaman gelecekler? Romatizmalarım tuttu valla.
Ay sorma hanım. Ben de bugün çarşıya gittim. Üstümden geçeceklerdi neredeyse.
Ne alaka ki?
Sen bahsettin ya yaşadığın ağrıdan. Benim de aklıma benim ağrım geldi. Dedim ya neredeyse üstümden geçeceklerdi. Birisi ayağıma bastı. Çok ağrıdı.
Hı?
Kurbanlıklarım. Aa geldiler sanırım.
Ben bakarım. Babaanne! Kurban bayramın mübarek olsun. Sağ ol yavrum, senin de. Ee? Ee? Harçlıklardan bahsediyor. He, biliyordum zaten, ben şaka yapıyordum sana.
Babaanneciğim ben de öpeyim elinizi. Kurban bayramınız mübarek olsun. Neyse ben de namaza gideyim. Babam gelecek değil mi? Geldim geldim. Geliyorum yani. Öyle demek istedim. Ee Remzi nerede?
Siz içeri geçin. Zahmet etme babaanne, ben bakarım.
Ben de bakarım.
Ben. Tamam, sağ olun çocuklar. Hadi biz geçelim salona.
Bir fikrim var.
Ne?
Aynı anda açalım.
Tamam. Bir, iki.
Hadi Remzi. Namaza gideceğiz.
Tamam tamam. Bayramın mübarek olsun enişte. Senin de senin de. Dur harçlığını vereyim.
Gelince verirsin Remzi. Şimdi namaza gideceğiz.
Tamam Mahmut, geliyorum. Biraz daha bekleyeceğim o para için.
Hadi gelin.
Tamam.
Kuzenler siz de gelin. Ha enişteciğim ben senin daha kutlamadım değil mi bayramını? Sonra kutlarsın yavrum. Namaza gideceğiz şimdi. Tamam enişte. Hadi kuzenler.
Geliyoruz geliyoruz. Ah çekil.
Ya sen çekil ya. Bir de ikiziz şuna bak.
Domestos abi.
Ne domestosu? Deterjan mıyım ben?
Adın değil mi bu?
Benim adım Yeşil.
Hiç benzemiyor ki.
Yeşil evladım sen bir bunları eğlence merkezine götürsene. Yok teyze ben almayayım. Dedemlerin namazı bitmiş midir acaba ya?
Ben size atıştırmalık bir şeyler hazırlayayım.
Yok yok zahmet etme.
Olur mu öyle şey ya? Kurbanın kesilmesine daha çok var. Fırında da kurabiyelerim vardı, unutmuşum. Yanmamışlar, hayret. Çay da koyayım azıcık.
Yok yok bu böyle olmayacak. Ben yardıma gidiyorum.
Beni de bekle abla.
Biz de gidelim belki bir yardımımız falan dokunur.
Tamam. Ih.